Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ve yeni bir P U B G Mobile videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Winchester Challenge yapacağım. Ee, yeni gelen silahla biliyorsunuz. Nereden lan silah gelmedi. Evet arkadaşlar, yeni gelen silah alabiliyorsunuz. Ee, ben o yeni silahı yap e, yeni silahın challenge'ini yapacağım. Win doksan dört Challenge. Nerede lan? Aynen Win doksan dört Challenge görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar benim bir hedefim var. bin abone hedefim. Görüyorsunuz, inşallah e, iyi hasar verir. Ben bu silahı hiç kullanmadım. Şu anda Evo alanında kullanacağım.
First point for the red team.
Oo, oo. Hasar güzel değilmiş. Kafaya vurmalık. Kafaya vurmalık. Öylesine sıkıyorum. Hadi bakayım. Oo, Winchester'la öldürdüm.
The red team is unstoppable.
Ana, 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 ne oluyor lan? Hadi bir kill hayırlı uğurlu olsun. Göster kafayı. Kafa, kafa, bak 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 bak. İnce ve derin. Ne? İnce ve derinden diyecektim. Oo, oo. Böyle bir prolog gö görürsünüz. Oo, oo, oo. Evet arkadaşlar. Şu anda oynuyoruz, oynuyoruz. Evet oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Adam. Hadi bakayım. Lan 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 lan. Vuramıyorum. Vur. Ya bu ne ya? Allah'ın canını seversen bu ne ya? Winchester mı dedik? Çıkar kafayı. Oo, çok güzel vurdum. Adam tam indi vurdum be, gördünüz. Silahı beğendim aslında arkadaşlar. Ben şimdilik tek beğendim. Konuşturma zamanı. Ne? Ne? Ne?
The red team is unstoppable.
Vuramadık. What is your name is? What is your name is? Aha, aha, sas öldürdüğüm sandım. Üç leş var, iyi. Bu silah çok hasar vermiyor zaten.
The red team is in the lead.
Şu adam burada, adam burada, adam burada. Kafayı çıkar. Oo, oo. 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 Arkadaşlar güzeldi, adamı headshot çektim. Adam kaçtığı yerde. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel bebeğim. Adamın. Ya bu oyun kasmaktan var ya. Öleceğim arkadaşlar, dinime öleceğim ya. Oyunda sıkıntı yok da kasma var, kasma, kas kasıyor böyle Allah. Şşş.
Gel o o. O headshot, headshot yedi. Arkadaşlar headshot yedi. Siz gözünüzle gördünüz ya. P U B G niye böyle yapıyorsun? P U B G şirketi sana sesleniyoruz. P U B G şirketi. Lütfen yapma. Bak, lütfen diyoruz, yapma bunları. Yapma bunları derken arkadaşlar geçiyorum niye? Aa, aa. P U B G şirketi lütfen, bomba geldi, bomba geldi. Oh be, ölmedi, mermileri aldım. Güzel oyundu. Arkadaşlar galiba öleceğiz. Oyun çabuk geçti. Ama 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 sonucun, her bir sonucun bir sonucu vardır. Bir, iki, ne? İki tane yedi ölmedi. Tövbe estağfurullah tövbe. Hadi adam dibimde lan, nasıl vuramam? Ben Arkadaşlar öbür oyunda görüşürüz. Öbür oyunda bay bay. Sonuncu oldum. Bir göstereyim en azından. Aa, üçüncüyüm en azından. İyi, güzel. Öbür oyunda görüşürüz.
Arkadaşlar buyurun.
Evet arkadaşlar, geldik.
Videoda karşınızdayım.
Oyunumuza geldik. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Ee, beğenin. Oyunu bekliyoruz yani, açılmasını bekliyoruz. Oyundan çıkmadım, başladım.
Evet arkadaşlar, ben G C otuz altı C ile oynuyorum. G C otuz altı C benim kralım Evo'da.
Evet arkadaşlar, ee, videoda az önce dediğim gibi Winchester'la oynuyoruz. Ee, yanımda e,
Kanka G otuz altı C'yi versene, benim görevim var. Kaan.
Winchester'la görüyorsunuz. Hmm,
Kanka Groza vereceğim. G otuz altı C'yi versene, görevim var.
çıkmıyor, adam çıksın.
Aa, ben alamıyorum hiçbir silah. Bug oldu bende, hiçbir silah alamıyorum.
Al attım.
Hiç silah alamıyorum. Bug oldu bende.
Adamlar bot.
Ben pompalıyla gireceğim.
Kaan bir numara da var.
Bir. O. Güzel oyun.
Ya ben G otuz altı C görevini yapacağım.
Evet arkadaşlar, öldük. Kanka gel Burak, Burak, Burak. Burak.
Ne? Gel.
Burak.
Gel buraya.
Hello.
Gel arkana.
Adam bir tane. Arkadaşlar e, bağırık sesler geliyorsa sizden çok çok özür dilerim.
Evet, ikincisini, ikincisini Burak aldı.
Ee, bağırık sesler geliyorsa dediğim gibi sizden çok özür dilerim.
Üçüncüsünü de ben aldım arkadaşlar.
Ee, annem kardeşime kızdı, ben kapıyı kapattım.
Arkadaşlar arkaladılar beni.
Oh, headshot.
Bomba atıyorum arka. Gitmeyin.
Evet arkadaşlar, dokuza yedi gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Birini adam yanına attım Burak.
Bir tane e, güzel bir güzel o kelle avcısı. Kelle avcısı. Güzel güzel gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Burak kilimi çalmadı.
Arkadaşlar konuşan kan.
Evet Burak gel yanıma.
Oğlum hayatını kurtardım. Hayat aldım kanka ben senin leşinden.
Ama kilimi çaldı. Evet Burak gel yanıma.
Kal hayatını kurtardım.
Lan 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 kombom var lan, benim kombom vardı arkadaşlar, gördünüz ya. Arkadaşlar on dörde on bir gidiyoruz.
Tamam kanka görev yapıyorum.
Evet arkadaşlar Burak gel yanıma Burak.
Niye çalıyorsun ya?
Burak buradayım.
Geldim arkandayım.
Lan gençler, Groza'nız olan var mı Groza?
Hey!
Al.
Ben kuralları değiştirdim. Groza oynamak istiyorum.
Yapma.
Şaka yaptım lan, şaka.
Bana Groza ver.
Yok şaka yaptım.
Ben
Şaka yaptım, adamın kellesine kellesine vuruyorum. Adamın kafasına headshot çektim. Ne yapıyorsunuz? Bak gençler, bak burada pronuz var. Bekleyin iki dakika. Şu adamların kafasına headshot çekmek istiyorum. Videodayım.
Evet arkadaşlar P on sekiz C ile adamın aklını almaya gidiyorum.
Öldürmeyin lan.
Aldım birini. G C otuz altı C ile alamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar G C otuz altı C benim kuzenim de.
Kaan sen hangi video yapıyorsun?
Ne güzel oynuyorum ama dört leş alabildim.
Sen kendi videonu mu yapıyorsun? Of. Of. Adam öldürdü. Konuşuyorsun. Konuş. Oo.
Evet arkadaşlar böyle olmadı.
Allah, adam arkanızda lan, adam arkanızda.
Böyle olmaz.
Lan adam arkanızda lan, adam arkanızda. Lan A V M ile öldürdü.
Adamla ben pat... Oha! Bak bir saniye kalmıştı, adam beni vurdu bombayla.
Canımı görüyorsunuz. Lan canım yok, canım yok, içeride kaldım. Ah, akreple öldü. Ben de gençler beni korusanıza, ben yerde yatan bir e, küçük enişte varmış. Kafa.
Evet arkadaşlar de Burak Burak çıktı. Burak maçtan çıktı.
Evet, Burak çıktı.
İyi.
Ne? Lan oğlum, lan bu ne lan? Az önce kazanıyorduk. Ne oluyor size?
Az önce öndeydik aynen. King diye biri çok iyi oynuyor.
Hadi bakayım. Havada vursaydım haberlere çıkıyordum.
Havada vurdun arkadaş. Ben de pompa alacağım. Ben de pompalı oynayacağım. Ne olur.
Kelle avcısıyım oğlum ben. Kelle avcısıyım oğlum ben. Arkadaşlar kazanıyoruz dedik. Bir bir öndeyiz. Ay bir, onlar bir puan önde. Kafa tek kafa arkadaşlar.
İki puan önde.
Ne ki? Aa iki olmuş. Aman Allah'ım. Bir puan önde. Olamaz. Olamaz. Beni koruyun bak.
Evet arkadaşlar, burada çok kapışmalı bir şey var.
Half of the match is over.
Adamsınız oğlum siz.
Evet arkadaşlar, bir puan önde, bir puan.
Adamın dibisi. üçe dört arkadaşlar görüyorsunuz. üçe dört. Kim efsane? Burak Allah'ını seveyim ben senin. Adam efsanevi almış. Adamsın. Bekle ölme bak. Orada birisi var. Bekle bak. Orada birisi var. Sakın ölme.
Great. You're about to win.
Evet arkadaşlar, böyle devam edecek herhalde.
The blue team is about to win.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı.
Çok az kaldı dediği gibi.
Efsane olmama çok az kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar belki duyuyorsunuz arkadaşımızı.
Öldük arkadaşlar.
Kaan'ı duyuyor olabilirsiniz. Hadi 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 az kaldı az kaldı. Az kaldı.
Arkadaşlar bunlar da otomatiğe başladı.
Ben ben hala kurallarımdan vazgeçmiyorum. Kazandık. Son darbeyi ben vurmak istiyorum.
Ben de öyle.
Son darbeyi ben vuracağım, bekle.
Ben Burak Sefa vurdu arkadaşlar son şeyde.
Adam oğlum adam gitmiş altı combo yapmış. Daha ne istiyorsun? Adam dedik adam birinci çıksın lan Kaan. Ama e, sonuncu e, sonuncu olan benim üç komboyla e, görüyorsunuz.
Ben
Nerede lan? Aha burada Burak Sefa da o kadar altı combo yaptı ama sonunda üç, ikinci oldu. Yani görüyorsunuz bir iki üç dört bir iki üç. Ee, böyle de bir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi acil acil bekliyorum arkadaşlar. He sen bak sen. Bak şu bak şu. Sen değil sen bak sen aboneysin ama bu abone değil. Bak git aşağıya git bak şu tam şuradan. Şuradan böyle hemen bak git beğen, oradan da abone ol.
evet arkadaşlar, hiç güzel bir şey gelmedi.
Özellikle zil butonunu aç. Seni bekliyorum her zaman videolarımda. Ee, bay bay. Görüşürüz. Yorumları da halledeceğim. Bu arada benim birkaç tane videoda veya çok videomda e, yorum açılmıyor, kapalı yorum. O yüzden e, ben bugün halledeceğim. Bakacağım. Görüşürüz. İyi günler. Ramazanın mübarek olsun.